Basılı tuttum şu an. Evet, kapışıyoruz abi. Oha.
Herman, give it up! Let me talk to Sophie.
Herman dur artık. Yani satayım. İkinci hareketi var mı? Herman dur artık. Ve gel Herman. Oo, çok güzel koydum. Aa, öldürdüm. Evet abi, girebilirsin şimdi. Ulan şerrolar ya. Lan kapıyı da açtım şimdi ama. Yanlış mı yaptım? Sinematik girdi.
Always where you need me, huh?
Kum geldi. Gece çöktüğü için bağışıklık değerin düşecek. O zaman şu görevi mi bitirmem gerekiyor? Ha, şimdi bana, bana beni oraya çıkarttıracak da ben oraya nasıl çıkacağım acaba ya? Hadi abi sıçır. Ha, şuraya mı zıplayacağım direkt? Ay Allah kahretmesin. Lan düşüyorum ya. Şuraya çıkmaya çalışıyorum da. Şimdi bak geldin mi sen de bana? Aha geldin diyor. Şu merdivene çıkacağım abi. Aynen tutundum. Aha.
Barney, kid.
Senin de ışınlayayım gel.
Find Barney.
Konuş konuşuruz.
Where'd you come from?
I've got a sixth sense, kid. I knew you were gonna get in trouble. Barney wanted to kill you.
Aa, niye böyle oldu?
Means he has something to hide. Something about Lucas, or worse.
What do you mean?
The murder of the commander. Now the takeover of the water tower. That's no coincidence, Aiden. Barney has long been looking to get out from behind his sister's shadow and rid Villedor of the Peacekeepers himself.
I'll try to find him.
Onu bulmaya çalışacağım.
Be careful.
Kim buluyoruz? Dikkatli ol.
I'll go warn Aitor.
Hadi gidelim. Şimdi biz ne yapacağız buradan?
Barney? Come out! Come on, man! I will find you!
Ya buradan mı çıkacağız? Bence ama şurayı gösteriyor ya. Gel istersen.
Burada şey var. Açılmıyor mu? Ha, burasıymış.
Aiden, if you ask nicely, I'll shoot you in the head. And if not, you'll spend a long time dying until you turn. So,
You'll be the one dying, Barney.
Barney, you're supposed to stop him, not kill him. Give me the weapon.
Bunlar ne iş yaptılar ben anlamadım ya.
Give it to me, brother.
hope you know what you're doing.
So this is the thanks I get for helping?
Death is how we thank traitors. You didn't say you were working for Aitor.
I don't work for Aitor, I work for myself.
No one can remain neutral in this, Aiden. We're fighting for survival. Without water, the whole bazaar will die in under a month. And the peacekeepers, they won't help us. Just like when my mother died. They just sat and watched us die. Turns out, you're one of them. You don't care about us. Tell me, you.
Sophie, shoot!
Ne diyeceğiz?
Because we can help each other.
Birbirimize yardım edebiliriz.
Who killed Lucas?
He thinks we killed him.
Sophie, talk to me. Did you do it?
Kadın diye güvendim galiba.
No.
Sophie, what the hell?
Why do you care about this murderer? What did Aitor promise you?
Olay neydi hiç hatırlamıyorum.
Aitor promised me passage to the center. That's why I'm helping him.
And you believe him? Just like that?
At least he didn't try to kill me.
He wasn't the one you betrayed. But help us with the water, and I'll take you to the central loop myself.
Okay, first, I did not betray you. I'm helping investigate a murder, and that's different. As for your offer,
There is another.
do you really believe that?
We need each. You didn't tell us you were working with the P K, so we made assumptions. Things are getting more full.
You tried to kill me, Sophie.
I swear on memory of Birdie, Susie, Logan, Ralph, and if you help us, we'll take you to... Will you help?
Edeceğim tabii ya.
Fine. What's the plan?
Jack and Joe escaped. We have a chance to take the tower and finally reclaim the water.
Öldü. <laughs> Dövdüğümüz adam mı?
Or does.
We'll deal with the peacekeepers and getting you to the center immediately afterwards.
Aa,
First, we need to secure access to water.
daldım mı?
How do I get up the tower?
It's almost impossible without a winch, and Joe's men sealed off access. That's why I'm asking you.
So you want me to climb?
If you do, you'll save a great many people, Aiden. We won't forget this.
<laughs> Ya üstünden bir de biz mal aldık ya. Aradık ben de üstünden bir şeyler. Evet. Aynen aynen. Ama buradan gitti. Gördüm ben suratını.
I don't think you'd make it up there.
Bir bir şeyler aldık ha bu arada. Dur bakayım şu aldığım şeylere bakayım. Bir dakika bir çantama bakıyorum aynen.
Oldu. Ee, Su kulesine gideceğiz şimdi. Jack ve Su, Joe su kulesini patlatıp herkesi sudan mahrum etmekle tehdit ediyordu. Fark edilmeden kuleye tırmanıp kontrolünü ele geçirmeliydim diyor. Beceri gelmiş bu arada dövüş puanında. Kusursuz blok mu yapalım? Zaten bir tek o açık. Kusursuz bloğu aldık. Perileme. Evet. Neredeyiz şimdi? Çıkıyoruz. Hangi ev? Bakayım haritaya. Aa, güzel lan. Açalım orayı. Yakın abi. İple dediğin gibi. Ya gel yapalım otuz iki metre ya, bir aksiyon olur ya. Nasıl ipe tutunuyorsun? Sanki ip var ama. Abi senin paraşüt. Aha ipleyim tamam. Oldum işte. Ama şey var karşıda değil mi? Bir mesela deneyeceğim ya. Allah kahretmesin. Nerede lan soru işaretli yer? Ulan kimyasalların içine girdim ya. Ben bir de kimyasalın içine düştüm. Vallahi. Öldüm ben şu an. Ben kimyasaldan öldüm abi. Yardım iste var, bir de yeniden doğu var. Hangisini yapayım? Gelebiliyor musun? Ha, güvenli bölgeden açıldık ya. Ölünce öyle ya. Ben güvenli bölgedeyim şu an. Sabah olmasını bekleriz burada. Dur ben tam bir tuvalete gidiyorum zaten.
Eren geldim abi. Pardon. Ya şey Arda'yı da yatağa koydum da. Ondan uzatışım. Şimdi dinlenmeye mi giriyorum? Sen buradasın değil mi? Sabaha bekleye geçiyorum. Bastım ama. Şey yapayım, tamam sen. Geçelim, iş yapalım biz direkt.
Aiden, what's the status?
It looks like the bandits fled the water tower. It's unoccupied. Sophie says once I help them get the water back, she'll show me another passage to the central loop.
Sounds good. She grew up here. She knows every inch of this place. Better than most taxi drivers. But watch out for Joe, Aiden.
Bizim ekip orada. Abi her şey çok aynı ya, değil mi?
As a clown, dangerous. I doubt he'd just run off like that.
Aha bak. Geldim işte şeye. Bu şeyleri patlat. Zombilere birazcık şey yapıyorum. Ya zombi kesmesi en zevkli oyun bence. Ama bak sen tak diye okum var abi, bizim okumuz yok. Vay arkadaş.
<sighs> It's taller than I thought. Damn.
İşlere bak. Almış. Tamam mı? Adamlar adam mı? Gidelim hadi. Esas görev. Şeylerini almadık ama. Kapıdayım. Aha açamamışım. Şey yapıyorum. Lockpick.
Sophie, Jack and Joe are in the tower. They're gonna blow it up.
Dear God. If they do, we will have no water source.
E, havaya mı uçuracaklar? Sonra iyi loot yapıyoruz.
Come on, Aiden. The tower is mine. Try to disarm the charges.
Patlayıcıları bulmamız lazım. Bir bilezik peşindeyiz. Var bir şeyler, bunları bitirdin mi? Patlayıcı gibi şeyler var da. Sen neredesin? Ha. Aha. Yok, göremedim. Yukarıda mı? Yap sen ya. Ben aşağıdayım. Nereden çıktığını anlıyorum. Doğru yerdeyim de şey. Çıkamadım işte. Ne çıkıyoruz başka? Ha. Ha. Nasıl zıplanıyor? Oha, bu bayağı şeymiş. Evet, ben ulaşamadım. Geldim. Tamam. Tamam. Heh.
Kill us. We won't leave here alive. No one will. Give me the detonator, Jack. No, we were supposed to take tribute.
Hmm.
Just collect money.
Kapıyı kıracağız zaten.
Jack, give it back. They'll get what they deserve. They will die.
Ha, burada var bir tane de.
Jack, I'm warning you.
Gene fünyeyi şey yapıyorum. Kombi.
Got it. And the water is safe.
Su güvende diyor zaten. İnhibitör aldık. Bir beceri daha açalım abi. Ne? Takate kullanalım değil mi? Evet. Şeyi de hiç kullanmadık. Canı.
Nereye? Aha düştüm. Neresiydi? Şurası. Neresi abi ben anlamadım. Şu, duruyorum. Şeyini anlayamadım ki. Nereye atlayacağımı anlayamadım. Şuradayım işte. Şuradayım. Tamam. Şuna basıyorum. Yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra şuna mı zıplıyoruz? Ay, tamam oldu. Lan buraya düşüyorum ikidir. Kız baltası. Tamam. Ee, şimdi Hı.
Huh. Made it after all.
Aha. Lan çağırıyor bizi. Gideriz, Warzone'da yaparız.
Of course they'll fuck us up.
Sıkıntı değil.
Either the Bazaar Poles or the P K.
Şu görev bitsin.
They'll be on us the moment we come down from here, buddy.
Fuck, we lost it, man. We lost it. Can't fight everyone.
That's why it's time for fireworks. Nobody's getting out alive.
Joe, I don't want to die, you asshole!
Hey, who's there? Stop! Or we'll blow the goddamn tower, I swear!
Gene bug, bug olur mu? Dövüş pazarlık et.
I found the bombs. Let's talk.
The time for talking is over. We're gonna fuck this place up.
You're not listening.
İstemiyorlar zaten.
You're done.
I want it to be over. And to leave the city safely.
Now help me, and I'll help you.
You're fooling yourself, Jack.
Biz de herkese yardım ediyoruz.
Nobody's letting us out of here alive.
Look, I am a pilgrim.
Let's just blow it up already.
Biz ne yaptık ki bombaları aldık sadece.
I dare you. I know you won't do it.
Don't listen to him, Jack. It's over. Fuck it up!
I don't know. I'm scared. Joe, wait. Joe. Hey. Isn't that the pilgrim who showed up at the bazaar recently?
Maybe.
Galiba.
Pilgrim.
<laughs> Sen öldürmüş müydün?
So what? Don't you get it? If he's pilgrim, he can get us out.
O yüzden mi diyorsun? İşte tamam söyle, ben senin yaptığın her şeyin tersini yapayım merak ediyorsan ya.
Get us out of the city to someplace safe.
Sorun değil mi?
I don't trust that fucker.
You Don't trust anyone. I told you to play nice with Barney when we had the chance.
Yani yok, gene de hatırlıyorsan söyle, ben tersini yapayım.
Fucking listen to me for once.
İşte hatırladığını söyleyebilirsin ya.
Well, playing nice with Barney, what for?
Şey değil.
To make him get the fuck out of the bazaar after what we found out from the Peacekeepers.
Yani
We tipped off the fucker, gave him a chance to run.
They warned Barney.
ne konuda?
About what?
Well, about Lucas wanting to take him in on weapons charges among, and instead of politely getting the fuck out of here, he tried to play cute instead.
So, Barney knew Lucas was after him.
The moron wanted to start a war in old Villedor.
And you ask me, war's the last thing we need.
Bu affettiğimiz mi Barney?
Money, crystals, that's a different story.
Ay şerefsiz.
That's why I tried to put an end to that rabid dog and his sister.
Keşke öldürseymişiz. Kimin?
So, Pilgrim, will you get us out of the city or what?
Kız, kızın mı? Ha, sarışın.
Calm down, Joe.
I won't fucking calm down!
Get us out of the city, Pilgrim. To the nearest safe settlement, and no one will die here.
Niye yardım etmeyelim ya? Edelim ya.
I can get you out of town, but first I have my own business to take care of. You need to hide somewhere and wait.
Sounds like a huge...
No risk.
He's lying, Jack.
There's no other...
Fuck! We'll be waiting for you in the tunnels near the town.
Good choice. Now give me the detonator, Jack.
Şimdi burada öldürsem adamı öldürüyor muyum acaba? Hmm, Berabermiş o da. Senin de gelmen lazım.
All right, so what now, Aiden? Smart guy. Who gets control of the water?
Bu bitti. Hmm. Barış muhafızları kimdi? Afetzedeler kimdi? Hadi buyur. İlk defa mı yapıyoruz bunu şu an? Sen kime verdin? <laughs> Böyle. Evet. Evet, ne kurdukları? U V tuzağı koyuyor. Hı hı. Ya şöyle, şimdi bu şeylere uyuz oldum biraz. Afetzedelerse o kadın. Yalan söylemiş ya bize. Ama burada galiba öyle bir şeyden ziyade aşağıdaki özellikleri almak adına. O zaman şu da, da tamam, ben de barış muhafızlarını atıyorum. Zaten uyuz oldum o kadına.
Aynen, gelin bakalım polisler. Oo, Emco da gelmiş. İyi, ben bir menajerlik oyunu oynarım o zaman, Emco çıkınca gelirim. Gelin. Dur, ben de geliyoruz biz de yazınca.
Hakon.
Aiden, where the fuck are you?
Bunu şey yapabiliriz.
Barney knew Lucas was trying to capture him. Jack and Joe warned him.
Kaydoldu burada diye.
He could have avoided the trap, but he went into it anyway.
Evet.
That's when Lucas was captured.
Dediğim gibi bir bölüm oynamış olduk. Okey. Tamam abi. Kendi kaydediyor değil mi? Buna ben bir şey yapmıyorum. Tamam. Aynen abi. O zaman görüşürüz şeyde. Tamam, şunu da